Açayım mı onu? Bak piçin attı şey bak. Bak bak bak. Bak. Allah'tan sesini kıstım. Allah'tan sesini kıstım. Rahatı yok. Yani bana bu oyunu oynatmanızın imkanı yok. Ben bak bu oyun benim bilgisayarıma yüklesin beni, benim haberim yokken ben o bilgisayara oturmam. <laughs> Öyle söyleyeyim sana. Ananı sikeyim. Kendi yansımamı gördüm. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Aklım gitti. Amına koyayım ya. Amına koyayım. Baran tutmadı. Ya geç lan nut mut. Baran'ın yaşı tutmuyor öyle şeylere. Amına kodumu geldi. Yapma şunu. Tamam devam.
Twitter'cılar.
dokuz mu kaldı? Anıl abone. İki elli iki lira artık bana yar olmayan devir devranın izzet ikramını yansın gibi su veren itfaiyenin hortumunu ben deli miyim Mecnun gibi bir çöllere düşeyim, verirse verir, vermezse vermez Leyla'yı da kendik. Ben iyice ökülenip adama hızlı geldiği arıyorum ki adam bana uyku sersem bura geldim diye bir sürü para kilitliyor ki ve ben de yayın yapıyorum ki
Da
yazarım da sıkıntı yok. Yine şiir yaz da yeter ki <laughs> yeter ki.
trende iniyor, ben de iniyorum ki kendimi mahsus değdiriyorum, diyor ki önüne baksana diyor.
Sıç ve pis yazıyor. Evet. Sıç ve pis yazıyor. Şöyle arkadaşlar göstereyim.
Sıç ve pis.
Bundan alın mutlaka için, çocukların için, kefir de için. E, bunun için de koronavirüsünü e, koruyan, koronavirüsüne karşı e, koruyan bir madde
Koronavirüsünü koruyor yani. Koronavirüsünü diyor ki gel kardeşim diyor. Sen diyor olmamışsın. Seni yarın öbür gün aşı bulacaklar diyor. Al diyor. Seni bir korumaya altına alalım diyor.
varmış size. Mutlaka için bunu alın. Koronavirüsüne karşı e, koruyor
<laughs> Hayatımıza ne soktun öyle Banu? Neydi bu Banu? <coughs> Ha ben de sıç ve pis içiyorum. Ondan da <laughs> bunun adı bundan sonra sıç ve pis Şu tarafa, ne tarafa ora? Şu tarafa yapacağım bir tane. Gaşa. Buraya şey yazacağım. Yarak sever. Yıldız olsam ilk sana kayardım. Ben de seni doçlayıverir hop arkadan kayardım şöyle.
Ezan okundu mu oruç başlıyor işte. dört beşte zaten oruç oluyor insan yani.
Yani beşli olsa en kötü iki saat önce yemek yedi. Acıktıysa iki saatte siken tutacağı laf edersin.
<laughs> Hayır hayır.
İki saatte acıkmam olur.
<laughs> Ya sen ne salak adamsın.
Haklı mıyım? Haksız mıyım ama yani? Hemen oruçlu oruçlu geldim mi hemen? Ona mı sığınacak yani? Oruçlu geldim oldu. Oradan beni kazıkladığında günah.
O zaman tutma, doğru mu? Doğru zaten, oruçken zaten bebeğe uygun değil ki o.
sıfır on iki ay.
Ben tadına baktım onun, hoş değil ya. Geçen geldik de size.
Nasıl güzel değil ya.
Güzel değil oğlum bak.
Bence gayet iyi.
Benim hoşuma gitmedi valla.
Oğlum vallahi iyi lan.
Oğlum biraz böyle samanımsı ya.
Kareler kötü ama ya.
<clears throat> Ben Elsa'nın o kemiğinden yiyorum mesela, o keyifli baya.
Kare olanlar kötüymüş lan, bu kare olan bayağı kötüymüş. Ananı sikeyim.
Diyorum oğlum o meyveli mi bir şeyli yapmışlar. Kediye versene etli ya.
Ananı sikeyim. Bacanak. Ananı avradını sikeyim.
Meyveyi sen yemiyorsun oğlum, düşün ya.
Ben bunu niye yedim amına koyayım? O, o.
Bir şey olmaz lan, vitamin vitamin.
Kalsiyumlu. Bundan iyi esmer. Neyse. Ne yapıyorduk? Ya neyse söyle hadi ya. Bir böğünü aldım. Dayko. Üçgen sandviçin. Ötenkisi doyurmuyor. Dur bakalım kedi ara kamyonun içinde bir şeyler. Bak gene çıktı kulaklığın kablosu bak. Görüyor musun değil mi? Amanı eşek sikesice ya.
Şimdiki şarkıya ben bayılıyorum.
Usandım ya. Vallahi usandım ya.
Hatta bir, bir evvelki İstanbul konserinde.
Barış. Hemen bir Red Bull gelsin. Yapacak bir şey yok. Devam. Yani, yani bok gibi yayın yapacağız bugün. Yani var yok ölümüne kalımına bayılasıya kadar yayın. beş yüz abone o.